Merhabalar hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şu anda belki de oturdunuz beni izliyorsunuz, kahvenizi yudumluyorsunuz veya yurt dışındasınız, bilgisayar başında bir anda aklınıza düğün dans dersleri geldi. Şu anda laptopu açtınız ve düğün dans derslerine bakıyorsunuz. Acaba tutturdum mu şu anda diye düşünüyorum. Yurt dışında mısınız, Türkiye'den mi izliyorsunuz veyahut da ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Kimisi de belki de düğününe şu anda iki hafta kaldı. Neden bu kadar geç kaldık, biz düğün giriş dansı almadık diyenler de olabiliyordur tabii ki. Genelde beni arayanlar acil tıp doktoru gibiyim, e, acil müdahale gibiyim. İki hafta kalıyor, on gün kalıyor. İşte hatta e, bir hafta kalanlar bile düğün giriş dansı için bana müracaat ediyorlar. İçiniz rahat olsun. Neden müracaat ediyorlar? Çünkü araştırıyorlar, bakıyorlar. E, bazı yerler işte on günde hazırlıyor, bazıları e, altı derste hazırlıyor, bazıları yedi derste hazırlıyor. E, o hazırlayanlara herkese saygımız sonsuz. İsteyen istediği gibi düğün giriş dansı hazırlayabilir. E, fakat biz düğün giriş dansını tam tek derste öğretiyoruz. Düğün giriş dansı olarak tek derste öğretiyoruz. Diğer oyun havalarını, işte Ankara misketli, halaylarda falan, onları da iki derste dört saatte öğretiyoruz. Şöyle bir durum söz konusu. Hem düğün giriş dansınızı öğreniyorsunuz bize geldiğiniz zaman, hem de yanında oyun havalarını öğrenmiş oluyorsunuz. Peki bunları kaç saatte öğrenmiş oluyorsunuz? Toplam dört saatte öğrenmiş oluyorsunuz. Bir saat git gel falan yaptırmıyoruz biz. Her ders iki saat sürüyor. iki saat zaten yeterli oluyor. Dolu dolu geçiyor. Yani özel ders aldığınız zaman kalabalık olarak aldığınız sınıflardan çok faydalı oluyor. Bireysel ilgilendiğimiz için, yani yeri geliyor sizin kolunuzu bacağınızı tutuyoruz. İşte yaylanma sistemini gösteriyoruz. E, düğün giriş dansları da zaten çok farklı. Bazıları geliyor bir video izletiyorlar. Hocam bunun aynısını istiyoruz falan diyorlar. Fakat izledik, e, izlettikleri düğün giriş dansı içinde rock and roll var, işte ne bileyim e, salsanın şahin adımları falan var. E, farklı farklı işte salsa basic adımları falan oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar falan oluyor. E, hatta içine de bazen yani Michael Jackson'ın Moonwalker hareketlerini bile koymuşlar düğün giriş danslarına. Bunları diyor biz hocam diyor öğrenmek istiyoruz diyor. Bunların koreografi çalışmaları bambaşka oluyor. Yani bunların koreografi çalışmaları e, iki derse bazen sığmayabiliyor. E, bazen de işte e, üç derse sığmayabiliyor. Çünkü e, her insanda e, doğuştan bir yetenek olmayabilir. Bazılarında gerçekten dansa yeteneklidir. Bazılarında da hiç olmayabilir. Ama içiniz rahat olsun. Sizde yetenek yoksa bile biz o yeteneği zaten burada size veriyoruz. O özgüveni veriyoruz. Eyvah düğünüme işte iki hafta kaldı. Ben ne yapacağım şimdi, işte nasıl öğreneceğim bu saatten sonra, damatım, gelin hanımım işte beni piste çıkartacaklar. Olduğum yerde alkış yapmak yerine en azından çıkıp böyle güzel bir Ankara misket figürleri yapabileyim diye düşüncelerde e, sizi hani yapamam diye düşünceler sizi yanıltmasın.
Biz bunları öğretiyoruz. İçiniz rahat olsun. Tam iki derste dört saatte bunları öğrenmiş olursunuz. Hocam ben bu zamana kadar hiç oynamadım. Gerçekten yapabilir miyim? Çok çok profesyonel olamazsın. Ama çıktığın zaman en azından bir görüntün olur. Çıkıp böyle e, güzel güzel oynarsın, hareketleri güzel yaparsın. Ne bileyim düğün giriş dansınızı mesela böyle bir vals şeklinde yapabilirsiniz. Gelinlik işte e, kabarıksa e, biz valsleri direkt yandan da başlatabiliyoruz. Yani kabarık değilse düz bir gelinliğiniz varsa her şeyi hesaplıyoruz. Geriden de başlatabiliyoruz. Yani birçok düğün giriş dansları hazırlıyoruz biz. Yani rumbasından tutun çaçasına, bachata karıştırıyoruz içine. Bunların hepsinin zaten e, hangi müziği seçerseniz seçin, o müziğe hangi danslar yakışıyorsa onları bizzat seçiyoruz. Tak diye kıyafet gibi üzerinize giydiriyoruz. Yalnız sözde şey oldu, tak diye. Güzel oldu. Evet, yani içiniz rahat olsun. Bunları gerçekten de biz iki derste dört saatte öğretme garantisi veriyoruz. Bu zamana kadar hiç oynamamış olsanız bile bunları öğrenmiş oluyorsunuz. Tam iki derste dört saatte öğrenmiş oluyorsunuz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ya kanalıma da lütfen abone olun <laughs> falan, yalvarıyormuşum burada, ağlıyormuşum falan. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabım Yılmaz Nişancı. Ee, diğer düğün dans dersleri verdiğim hesabımda düğün dans dersleri diye Instagram'da geçiyor zaten. Düğün dans dersleri yazdığınız zaman en üstteki sayfa bize ait. Oradan da görebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kıymetli vaktinizi bana ayırdığınız için. Güle güle, hoşça kalın, dostça kalın ve her zaman dansla kalın. Bay bay.